Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız.
Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız.
Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız.
Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız.